Buradalarmış. Armağan'a sevgilerini gönderiyorlar. Bak Armağan'cığım. Sizler de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Her hafta bekliyoruz sizleri de. Şimdi bakalım jüri üyelerimiz...
Ben e, e, bir şey söyleyebilir miyim? Düzce'de çıkan bir gazete e, benim bir spor okulu açılışına geleceğime dair bir haber yapmış. Böyle bir şey yok, yalan. Bize ne bu şekilde ulaştılar ne de bizim böyle bir şeyden haberimiz var. E, öyle bir şey yok. Benim adıma birileri haber yapmışlar. Düzce'de bir spor okulunun açılışına katılacağım diye, böyle bir şey yoktur.
Yok.
Bunu da buradan söyleyeyim.
Peki bu konuya da açıklık gelmiş oldu. Şimdi bakalım jüri üyelerimiz Mehtap hakkında neler söyleyecekler. Hep beraber dinliyoruz.
Saçlarını niye böyle yaptın bu hafta? Yüzünü göremiyoruz. Bu hafta im ha, Image Maker mahvetmiş bu hafta.
Çağlar, Çağlar Bey, e, Yunus Yurga. Çağlar Bey yaptı bu hafta saçları. Zaten her hafta kendisi yapıyordu benim saçlarımı da.
Ha.
E, ben böyle kat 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 yapıp dedim, saçlarımı kestirdim bugün.
Hiç ne yüzünü gördük şarkı söylerken. Niye yaptın öyle?
Böyle ben kendisine de teşekkür ediyorum buradan Çağlar Bey'e, Yunus Yurga.
Kime? Seni böyle yaptı diye.
Evet, teşekkür ediyorum.
E ama çok...
Sabah sekizden beri ben e, şey yapıyorum yine aynı.
Ne yapıyor?
Hazırlık devam ediyor full time.
Sabah bu sabah...
Sabah sekizden beri. Ay.
Sabah sekizden beri gele gele bu hale mi geldin?
Evet.
Saçlarını böyle yaptın. Sabah sekizde. Bir de bu hafta sen rujunu taşırmışsın bir şey. Niye öyle yaptın? Bak o taşmış o ruj.
Ee, Armağan Bey benim galiba sıram mı değişmiş de ben biraz geç çıkacaktım <laughs> herhalde, erken çıktım.
Niye?
Rujumu tazeleme fırsatı bulamadım ondan.
Böyle çok sürmüşsün o.
Taşmış mı dışarıya?
Ha taşmış. Ne niye öyle yaptın?
Bakamadım aynaya. Yukarıda ayna yoktu, göremedim.
Dur ben sana bak Bülent Hanım'ın aynasını vereyim, bir bak kendine. Olmuş mu bak. Bak al. Bak. <laughs> Nasıl olmuş?
Çok kötü olmuş.
E niye öyle taşırdın, öyle büyük dudak yaptın kendine? Ne? <laughs> Ne? <laughs>
Çok terledim yemin ediyorum Armağan Bey.
Terden kaynak düşer mi Bülent Hanım? Düşmesin kaynakları. Hı? Geç.
Bülent Hocam sök diyene kadar kaynaklar kafamda kalacak.
Sök diyene kadar.
Evet.
Eyvah, Bülent Hanım uzun saç seviyor. Hiçbir zaman sök demez. Değil mi Bülent Hanım? Bülent Hanım uzun saç seviyor.
Siyah yap desin yaparım yarın sabah yemin ediyorum.
Şimdi hafta içi tabii ki yolda görenler, tanıdıklarımız, dostlarımız yorum yapıyorlar yarışmayla ilgili. Mehtap'a böyle bir büyük bir sevgi var, ilgi var. Neye bağlıyorsunuz? Size de böyle yorumlar geliyor mu? Neye bağlıyorsunuz?
İşte biraz önce konuşuldu ya, suni falan denildi.
Buradaki de son derece tabii.
Samim, samimiyet var.
Gerçek. Çok.
Doğal, doğal.
Gerçek, gerçek, doğal.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim.
Bu hafta olan bir hadise var Mehtap'la ilgili. Bana kuliste anlattılar. Ben gülmekten yere düşüyordum. Mehtap dışarıdaymış. Yarışmacı Suat var ya, ince bacak. O da hep diyet yapıyor ya. Ee, Mehtap'a telefon açmış. Demiş ki gelirken kepekli, ama markasıyla söylemiş ama marka veremiyorum. Kepekli portakallı bisküvit al getir demiş. Mehtap da tamam demiş. Mehtap gelmiş otele. Bir elinde bir torba portakal, bir elinde bir tane bisküvi.
<laughs>
Portakallısını bulamadım, ben de karıştırıp yersin dedim.
Suat demiş ki portakallısını istedim ben, niye bunu aldın getirdin? Portakalları ez arasına koy, portakallı olur demiş.
Bulamadım, ne yapayım?
<laughs>
Daha da diyet yapıyormuş arkadaş.
E niye peki portakallı <laughs> bisküvit almıyorsun da?
Bulamayınca ikisini karıştırsın yesin desinler.
Ama bak bu haftaki performansın geçen haftaya göre daha biraz daha kötüydü. Geçen hafta çok daha iyiydi.
Sıramı şaşırdım ben de ondan.
Nasıl? Sıranla ne alakası var Mehtap Allah aşkına? Ha? E, mikrofona konuş.
Yani şey demek istiyor, bir iki yarışmacı sonra çıkacaktı, biraz erken aldılar onu.
Rujumu bile süremedim Armağan Bey o yüzden.
O yüzden aceleyle gelince biraz, herhalde biraz panikledi.
Şarkı şarkı da mesela bence geçen hafta daha iyiydi.
A- arkada ısınma hareketleri yapıyorum, kendime geliyorum böyle sahneye çıkmadan.
Ne yapıyorsun?
Prova yapıyorum da onu yapamadım şimdi.
Ne provası yapıyorsun Allah aşkına?
Bir göster hakikaten ya.
Bir göster Allah aşkına, ne provası yapıyorsun?
Hani okuyacağım eseri yapıyorum yani.
Nesini?
Böyle böyle yapıyorum, diyorlar yapma.
<laughs> Ama senin öyle onu çalışmana gerek yok ki.
Hayır, onu yapmamaya çalışıyormuş. Onu... onu...
Yapmamaya çalışıyorum.
Aa niye?
Bugün zaten dediler e, e, sesçi arkadaşlar, Mehtap sen mikrofonu, senin mikrofon provada şurada duruyor, sen böyle söylüyorsun. Ben de <laughs> en, en çok bana söyledi, dikkat et yani mikrofonu bu şekilde. Ben mikrofon buradaymış, ben buradan söylüyormuşum, böyle gidiyorum çok provada.
E şimdi gene öyle zaten. Bak konuşurken de öyle. Mikrofon böyle böyle sen öyle konuşuyor. Biz duymuyoruz ki senin konuştuğunu.
<laughs> Bu sessizlikler inanılmaz yalnız ya.
Terledim abi.
Biraz gelir misin şöyle?
Ama ne olursa olsun ben Mehtap'ı seyretmeyi ve Mehtap'ı dinlemeyi çok seviyorum.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Bak ne yazmışlar.
O, onu, o benim de dikkatimi çekti Osman Tan Bey.
Evet.
Duygulandım gerçekten o yazıya.
Sen oku o zaman, hadi bakalım.
Burada senin ailen olmasa da halk senin ailen, halk seni sevdi Mehtap.
Vay, vay, çok güzel.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Duygulandım yemin ederim.
Çok teşekkür ederiz gerçekten. Bu
Mehtap hiç annenler gelmeyecek mi?
Şimdi annemle babam ayrılar benim zaten. Biri Laz, biri Doğulu. E onlar ayrı. O diyor ki biri gelirse biz gelmeyiz. Öbürü diyor o gelirse ben gelmem. Siz ikiniz de gelmeyin o zaman.
E,
e bir hafta onlar gelsin, bir hafta onlar gelsin.
İşte, işte gel, hepsi bir arada gelmek istiyorlar gelirlerse.
e niye? E bir hafta biri gelsin, bir hafta biri gelsin.
Anlaşamıyorlar. İstemiyorlar. Yok o zaman o niye geldi? Yok olmuyor öyle.
Allah Allah.
Sen de hiçbirini istemiyorsun.
O zaman diyor kavga yapma. Kavga çıkartın. Biri orada oturursa biri orada oturur. Oradan oraya birbirlerine laf atarlar.
<laughs> O kadar fenalar.
O yüzden öyle düşmanlar.
Oo niye ki o kadar?
İşte bilmiyorum. Aynı sokaktan geçmezler.
E işte bak, şimdi bu vesile olsun, sen de onları burada barıştır.
Ne güzel olur.
Ne güzel olur.
Bir seslen ikisine de istersen.
Barışmazlar.
İstiyor.
Ben kız kardeşlerimi evlendirdim. Düğünlerini yaptım. Ee, annem dedi baban gelirse dedi düğün iptal olur.
<laughs>
Babama dedim ki ne olursun sen bari o zaman gelme. Düğünlerini yaptık annemle beraber. Kabul etmiyor işte, inat.
E baban görmedi düğünleri.
Göremedi garibim.
E adama da haksızlık yahu.
Ya.
<laughs>
Ben hem anneye hem de babaya sesleniyorum. Kızınızı tabii ki burada aile gibi destekliyorlar ama şöyle gelin, o da sizi görsün. Böyle soğukkanlı davranıyor ama eminim ikinizi birden burada görünce çok sevinecektir. Bekliyoruz her ikisini, her ikinizi de inşallah buraya. Bir de bu arada e, biliyorsunuz her hafta konuşuyoruz, duymuyordu ilk geldiğinde. Belki izleyicilerimiz merak ediyorlardır. İşte bizim Mehtap'la ilk karşılaşma anlarımızı hazırladık görüntü olarak, bir izleyelim isterseniz.
Nerelisin sen? Ha?
Yani.
Nerelisin sen?
Artvin Opalıyım aslında ama doğum yerim Rize.
Sen hiç okula gittin mi?
Efendim?
Sen hiç okula gittin mi? İlkokul. Bitirdin mi? İlkokulu bitirdin mi?
Ben lise mezunuyum.
Lise.
Hı?
Peki sen beni duymuyor musun?
Ee, özür dilerim. Şimdi e, altı yedi sahne yapıyorum her gün.
Algıda bir şey.
Ha.
Ee, tabii o yüksek seslerde, kolonlarda biraz oluyor gündüzü o şekilde yani.
Kulakları
Evet.
Ha.
uğulduyor.
Çünkü her gün altı sahne, altı sahne, altı sahne. Birer saat kalıyorum sahnede. Gündüz olabiliyor ama sahnedeyken hiçbir problemim yok.
Ha gündüz beni zor duyuyorsun çünkü.
Evet, evet, evet ondan.
Duyduğunu anlamıyorsun gibi duruyorsun.
Evet. Tabii çok daha uzun sürdü bu komünikasyon kurmamız. E, Mehtap'la bayağı bir uz- uzun sürdü ama işte buralara kadar geldi.
Ben anlamıyorum da kafamı sallıyordum hep orada.
Evet.
E ben de fark... Sen ilkokula gittin mi diyorum bir kadın karşımda.
Bak, he, her şey he, duymuyorum, he.
Peki. Devam edelim mi Mehtap'la ilgili yorumlara?
Peki, etmeyelim, edelim. Ne yapalım? Mesela Orhan Bey siz, evet. Neden olmasın?
Bana Mehtap'la ilgili iki haftadır çok kişi bir şeyler söyledi.
Evet.
Ve Mehtap'ı çok sevdiklerini söylediler. Ve herkesten bunu duydum. Yani Mehtap'ı çok doğal ve güzel sesi var ve olduğu gibi görünen ve güzel bir hanım olarak değerlendiriyorlar. Onun o safiyeti ve yorumu halkımızı etkilemiş. Yani en azından bana söyleyenleri çok etkilemiş. Hoşuma gitti benim de. Ee, gerçekten Mehtap olduğu gibi bir bütün olarak güzel ve çok iyi. Şu anda bir de bu saç da iyi yakışmış.
Teşekkür ederim hocam.
Uzun saçlar.
Sevim ablam da beğendi. Gördü az önce.
Evet. <laughs> Evet. Ve e, üstündeki giysiyle Galatasaraylı mı bilmiyorum ama e, böyle bir bütünlük oluşturmuş. Çok da yakışmış. Geçen haftaki de güzeldi ayrıca.
Teşekkür ediyorum hocam.
Yani Mehtap farkında veya değil ama neticede sevilen birisi.
Sağ olun.
Güzel şeyler e, yapıyor şüphesiz. Müzikte, yorumunda şunu tavsiye ediyorum. Sesi çok güzel. Fakat cümleleri kendine has okuyor tabii, bitirmiyor. Kendine has bir okuma tarzı var. Kötü diyemeyeceğim katiyen ama biz bitirmesini bekliyoruz cümleyi. O kısa kesiyor. Ee, böyle bir yorum şekli var. Belki bu da bir yorum. Hani buraya e, bazı arkadaşlarımız geliyor, farklı yorumlar da yapabiliyor ama bizim bildiğimiz o klasik bildiğimiz parçalar da olsun, e, çok duyduğumuz es- ezgiler, bildiğimiz ezgileri de tamamlamasını bekliyoruz ama kendine göre söylüyor. Kötü değil. Beklentimiz farklı olduğu için farklı e, notta verilebilir ama Mehtap'ı bütün olarak değerlendirdiğimiz için notlarımız iyi zaten. Yani Mehtap hak ediyor bu güzellikleri ve Mehtap'ı seviyoruz.
<laughs> Peki. Çok teşekkürler Orhan Bey.
Sağ olun hocam.
Ebru Hanım.
Alabildiğine doğal, alabildiğine açıksın ve netsin. O yüzden bir kere bunu çok seviyorum. Onun dışında sesinin volümünü çok seviyorum. Gürlü, gür oluşunu çok seviyorum. Ama e, Orhan abinin söylediği gibi e, bir ayrılık şarkısı S diyor kalıyor. Seç. Sessizce çal benim için. İçinin içi yok, dışı yok. Hepsi birbirine karışık. Ne olursun onları da oturtursan bence bir problemi yok. Sesinin gürlüğü, sahnedeki tavrın, elektriğin. Yani bir dakika.
Ebru abla, ben hiç hayatım boyunca böyle güzel bir orkestrayla çalışmadım ki.
Kaç yaşındasın sen?
Böyle güzel bir hocadan ders almadım ki. Alsaydım çok güzel olurdu.
Şimdi alıyorsun artık güzel olacak yani.
Al- alışıyorum yavaş yavaş.
Ha, alışıyorsun. Kaç yaşındaydın sen?
yirmi sekiz.
Ne ablası be? Ne ablası? Abla nereden çıktı? yirmi sekiz, otuz üç. Ne fark var? otuz yedi. Ne ablası? Ne abisi? Yok öyle bir şey.
yirmi beş var burada.
yirmi beş. Bakın en küçüğümüzdür kendisi. Bakın.
Bu durumda kırk iki jürinin en kartı benim.
yirmi beş var. Olmaz. Ablam abla deme bir daha.
<laughs> Peki. Bülent Hanım siz neler söyleyeceksiniz?
Ben arkadaşlarıma katılmıyorum. Çünkü <clears throat> şirinlik çok ayrı bir şey. Efendim e, sahnedeki e, veyahut özel hayattaki o doğallık çok ayrı bir şey. Burada e, şov yapmıyoruz. Tamamen müzikal manada e, efendim sahneye gelen e, efendim bu talebeleri, e, çocukları değerlendiriyoruz. Ben şimdi otuz yedi senelik e, sanat hayatımda <clears throat> geçen hafta bütün arkadaşlarımla birlikte onlara iştirak ettim. Evet, sahneyi çok güzel kullandı. Çok da doğal. Ee, ve de hakikaten o, o müzikal manada yapmış olduğu bazı hataları e, göremememi sağladı dedim.
Evet. Hatta kendime de şaşırıyorum dediniz değil mi?
Ama bu, ben de kendi kendime şaşırıyorum dedim.
Evet. Evet.
Ee, ama bu her zaman böyle olacak demek değildir.
Tabii ki.
Ee, ben e, şahsen onu müzikal manada değerlendirmeye mecburum. Biraz önce değerli arkadaşım e, bu mevzudaki hakikaten çok önemli imzalardan olan, söz sahibi olan değerli Gencebay beyefendinin de söylediği gibi ben müzik adına buradayım. Ve onun için müzikal manada kendisini değerlendirmekle mükellefim. Bir kere her şeyden önce siz geçen hafta bana söz vermiştiniz.
Evet hocam.
Ee, bir Türk sanat musikisine ait eser okuyacağım demiştiniz. Ne oldu?
Selçuk hocama da söyledim, Süheyla hocama da söyledim. Bir tane eser seçeceğiz. Ben o, o, o esere çalışacağım hocam.
Hı hı. Yani bu hafta niye olmadı?
Önümüzdeki haftaya o zaman hocam bir tane sanat müziği okuyayım.
Çok şirin, çok şirin, çok doğal. Ee, vallahi yok yani insan nasıl e, şey ta- tuhaf oluyor ama ne edeyim, ne yapayım?
Diyecek bir şey bırakmıyor değil mi?
Ya,
Ama hocam siz bana deseniz ki Mehtap şu eseri oku bakalım okuyabilecek misin?
evet.
Bana verin. Ben o esere çalışırım. Selçuk hocam da... Yok.
Selçuk Hoca yok. O
<laughs> Söyle hocam. Çalışırım hocam o esere, siz değil, yemin ediyorum çalışırım. Vallahi de okurum.
Tuti mucize guyem ne desem laftır.
yok, o kadarını, o
Okurum Armağan Bey.
O kadar değil.
kadar değil, o kadar değil ama yani şarkı formunda, şarkı formunda.
Arma, o kadar değil. Okurum.
Beste ağır semai, yürük semai falan filan değil tabii. Efendim ama şarkı formunda eserler.
Ne olabilir Bülent Hanım mesela?
Her şey olur efendim, her şey olabilir. Daha yavaş yavaş öyle hani mühim olan e, bu tarz e, efendim müzikalitesi olan bir e, kişinin bir sağ ayağını besmeleyle atışı yarım adım bile atmış olsa o musikiye kazandırılacak demektir.
Bir örnek.
Ben onu istiyorum. Yarım adım at. Ben ya, razıyım o yarım adıma.
Tamam hocam. Selçuk hocam duydunuz.
Ama senin ağzından duymak istiyorum.
Tamam hocam söz veriyorum o zaman haftaya bir sanat müziği okuyorum.
Tamam.
Selçuk hocam.
Fakat şöyle bir zorluk oluyor, onu da hemen söyleyeyim. Yani e, eser bilmiyor. O yüzden siz mesela yönlendirebilirseniz bir tane aklınıza gelen bir şey olabilir.
Yani şu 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 anda tabii onu bilemem ama
Mesela.
Mesela pardon, Nevakar'la başlarız.
e, tabii tabii.
Üç sayfa.
Itri.
Tabii.
Ama hocam notasına göre beceremem de fazla.
Ha,
<laughs> Pazarlık da yapıyor.
Ya bilmiyorum çünkü notadan anlamıyorum.
Bülent Hanım pazarlık.
tabii.
Ama okurum da yani okumaya çalışırım.
Tamam. Zaten size e, efendim e, hocalarınız
Aslında hocam bir gün de siz gelseniz bizim provalara.
He. He.
Vallahi ben çok istiyorum.
Yanarsın.
Kur'an çarpsın istiyorum gelsin Bülent hocam, yemin ediyorum. Sanat müziği okuyacağım haftada provalara.
Ee, o zaman Bülent Hanım siz çalıştırın.
A- ama Bülent Hanım çalıştırırsa sahneye
Siz çalıştırın.
Bence bence birkaç cinayet çıkar.
çıkamaz. De kesin.
Hayır, o mu, o mu sahneye çıkamaz, Bülent Hanım buraya mı gelmez acaba dinlemek için?
Hayır. Yani o sahneye çıkana kadar zaten ezik yemekten domates salça gibi olur burada.
<laughs> Oku, oku diye.
Oku diye oku tabii.
peki.
Ee, ben şunu çok önemsiyorum. Ben altıncı kez Popstar'da jüri üyeliği yapıyorum. Bugüne kadar e, sahneye çıktığı andan itibaren bütün halkın konuştuğu ve birdenbire konuşa konuşa star olan iki tane insan var.
Ama bir de kendi taraftarları değil.
Birisi, ve evet, birisi Bayhan, birisi de Mehtap.
Evet.
Başka...
Ve Mehtap birinci haftadan da itibaren değil mi Armağan'cığım?
Evet.
Evet, beni Popstar Alaturka keşfetti.
İnanılmaz bir şey, evet. <laughs>
Sen kaç yıldır ke sen kaç yıldır keşfedilmeyi bekliyordun?
Öyle. Hiç keşfedilmedim, bekliyordum. <laughs>
Ben ben bunu çok önemsiyorum. İşte aslında tarif etmeye çalıştığım şey bu. Hakikaten star olmak biraz da böyle bir şey. Ha, durduk yerde ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı. Elini kaldırsa bir şey oluyor işte. Dokuz.
Teşekkür ediyorum.
Dokuz Armağan Çağlayan'dan geldi. Dokuz Ebru Gündeş'ten. Dokuz Orhan Gencebay'dan. Esas da Bülent Hanım bitirmemiştiniz siz, siz söyleyeceklerinizi.
Yok, bitmişti, bitmişti. Yani o kadar söyledim.
Bitmiş miydi? Peki.
O kadar söyledim.
Bir şey daha söyleyebilir miyim? Çok yani geçen hafta bir espri oldu ya, diyoruz Türk sanat müziği bir şarkı öğreneceğim dedi. Nedir dedim, Üsküdar'a giderken dedi.
Ah evet.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Hatta dedim ki onun kıyafetleri de var ya hocam, şöyle şemsiyesi falan iniliyor şuradan aşağıya.
Öyle mi çıkacaksın sahneye?
Öyle çıkayım dedim, çok güzel olur.
Biraz ağır mağır ama dedik idare eder.
Hayır. Çok yaratıcı olmuş.
Ay, yalnız
Hani katip mendilini falan atıyor Armağan Bey.
Ha.
<laughs> Katip de armağan olur.
<laughs>
Oh.
Tamam.
Tamam işte. Tam olur o zaman.
Çocuk rondu gibi çıkarız. İlkokul beşler yapar ya.
<laughs> Sizin de puanınızı alabilir miyiz Bülent Hanım?
yani bu çocuk çıktığı vakit ben izin mi alayım, ne yapayım, müsaade buyurun da içeri gideyim. Yani bir şey yapayım, bilmiyorum. O kadar şirin, gözümün içine bakıyor ve ben e, okunmuş üflenmiş gibi ağzım kenetleniyor. Ne yap? Sonra da kendi ben nasıl yaptım bunu diyorum. Vallahi şaşkınlık içindeyim.
Ama bence burada şunun etkisi var. Bülent Hanım e, senelerdir sahneye çıktığı için, sahne ışığından çok iyi anladığı için, şimdi senelerce alt kadro yapmış ve hani hep sahne ışığı olan insanların alt kadrosunu almış, çalıştırmış, bulmuş, seçmiş.
Görüyorum, evet.
Şimdi onu görüyor ama bir yandan da musiki adına başka bir şey de görüyor. Bizim göremediğimiz bir taraftan bakıyor ve iki arada sıkışıp kalıyor.
Estağfurullah. Evet, çok rahatsız oluyorum, inanın. Orhan, sen, sen de değil mi
İyi aynı zamanda diyor Orhan Bey.
Ee, aynen o duyguları ben de taşıyorum.
Orhancığım?
Fakat her şeye rağmen şu var ki e, Mehtap iyi okuyor aslında. Seslere güzel basıyor ve kendine has bir vurgulamaları var ve halk müziğinde ve serbest çalışmalarda daha başarılı.
Ama tavır olarak
Ee, şunu anlıyorum ki Çalışsa, çalıştırılsa ciddi anlamda çok daha farklı olacak, iyi olacak. Bunu görüyoruz. Benim demin söylemek istediğim bununla ilgiliydi. Eksiklikler var ise ki ama kendine göre de bir karakteri var. Bu da bir gerçek. Ayrıca bütünüyle sahneye de çok yakışıyor. Ve şu anda hoşgörüyü de öyle bir davet ediyor ki yani takılabileceğim bir şeyler de olsun Bülent Hanım'ın söylediği gibi ve onu görmeyebiliyor insan.
Evet.
Bütün olarak.
Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Yani musiki adına konuşuyorum.
Buyurun.
Sakın başka yerlere çekilmesin. Ama e, siz demin Bayhan Bey'den bahsettiniz. Bir de e, efendim e, kim dedi?
Mehtap.
Mehtap. Evet.
Mehtap Hanım dediniz.
Evet.
Yani eğer ki sahnedeki bir star ışığı varsa Armağan Bey'i de inkar edemeyiz.
Tabii. Tabii.
O çok e, o inişinden buradaki sahneyi tutuşu, icrası her şeyiyle. Tamamen musiki adına konuşuyorum.
Tabii ki. Tabii ki.
Çünkü mecburum bunu söylemeye.
Onu anlıyoruz, biliyoruz zaten.
Hata yapmış oluruz.
Sizin ne adına konuştuğunuzu tabii ki.
Hata yapmış oluruz. Efendim o da çok e, önemlidir yani. E, bu e, çatı altında yetişmiş ve e, piyasaya verdiğimiz iftihar vesilelerimizdendir.
Kesin. Tabii ki.
Ama siz bir tutmayın.
Efendim?
Şimdi Armağan Bey onlarla bir ses
Hayır, ikisi çok...
Aynı şey am- hayır
olarak...
Hayır, hayır.
aynı şey değil Bülent Hanım.
Ha yani ses olarak falan Armağan Bey üstte bir şey.
Şimdi şöyle bir şey, hayır, tabii ki ama şimdi şöyle bir şey, hani ikisi çok star ışığı var dediniz.
Şimdi onu konuşmayalım bile yani.
Esas star ışığı saçının telinden ayağının ucuna kadar sesiyle, üslubuyla, giysisiyle, taşımasıyla, her şeyiyle yani.
Ama Armağan'da onların hepsi var. Ama bir tutmayın.
Ben tutmuyorum, asla tutmam ve rahatsız olurum.
İkisiyle bir tutma. Ha yani o ayrı.
Yani onu bir tırnak içinde onu söylemekle mükellefim, musiki adına konuşuyorum.
Fakat ben size gerçekten yürekten size olan saygım bir kez daha arttı. Çünkü bazı sürtüşmeler geçiriyorsunuz, yaşıyorsunuz ama onların hepsini bir kenara koyup hala Armağan destekliyorsunuz.
Olabilir. Ben şu anda ben hocalık vasfımla konuşuyorum.
Bu çok güzel bir hareket gerçekten. Ne kadar güzel ama söylemeyebilirdiniz. Çok çok güzel gerçekten.
Evet, hayır hayır. Gerçek bu, gerçek bu.
Ve ben biliyorum ki sizin e, siz Armağan'a bundan sonraki müzik hayatında da destek olmaya devam edeceksiniz.
E onu bilemem. Yani ay, bu ama gerçek.
Ama bu bile büyük bir destek zaten. Evet.
Bunları ömrüm oldukça, nefes aldığım müddetçe söyleyeceğim. Çünkü bunlar doğrular.
Evet.
Çünkü doğrular. Efendim, e, size numara verirken tabii ne yapacağım bilmiyorum artık.
Ama her zaman söylüyorum ben size, rahat hissedin kendinizi.
Evet.
Sonuçta kaç vermeyi düşünüyorsanız ona göre.
E, yani ne bileyim, bu tarz okuyuşlar tabii benim hiç tarzım değil.
Bak gülüyor işte, nasıl yapayım?
Canınız sağ olsun hocam. Kaç veriyorsanız verin.
Peki sekiz vereyim, hadi sekiz.
Bir de verseniz.
sekiz, sekiz geldi Bülent Ersoy'dan.
Sağ olun hocam. Teşekkür ediyorum.
dokuz, dokuz, dokuz ve sekiz, toplam otuz beş puan. Çok güzel bir puan Mehtap. Aday numaranı, teşekkürlerini hepsini kameraya doğru alalım bakalım.
Efendim yurt dışında, yurt içinde beni destekleyen, seven tüm herkese teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum efendim. Sağ olsun. Sağ olun. Aday numaram yüz on iki. Mehtap, desteklerinizi bekliyorum.
Mehtap, haftaya gelirken bana böğürtlenli bir tane pasta.
Tamam, ben de çok severim zaten.
Ama pasta ile böğürtlen ayrı ayrı olmayacak, beraber olacak.
Teşekkür ediyorum. Tekrar teşekkür ediyorum.
Mehtap'ın aday numarası yüz on iki. Eğer Mehtap'a oy vermek istiyorsanız cep telefonlarınıza yüz on iki yazıyorsunuz, otuz sıfır dörde gönderiyorsunuz. Teşekkürler Mehtap. Bakalım sırada kim var?
Sırada yüz on Lida var. Uşak bir şarkıyla geliyor. Söz ve müzik Abdurrahman Kızılay. Evlerinde lambaları yanıyor.